Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte airwrap mi airstrait mi bunu inceleyeceğiz. Hazırsak videoya geçebiliriz. İyi seyirler herkese. Yani şu videoyu öyle bir halde çekiyorum ki yarın Airstrait olan arkadaşım mezun oluyor ve gidiyor. O yüzden mezuniyet var diye saçımı boyadım. Saçım çok komik oldu. Rengini ilk defa sizde göreceğiz. Ojelerimin haline vaziyetine bakın. Mezuniyet hazırlığının ortasındayken bu videoyu çekmeye karar verdim. Neyse ki saçımı zaten fönlü yapacaktım. Neyse, bu videoyu çekeceğiz. Önce birazcık saçımın emilmesini beklerken size sözel olarak farklarını anlatmak istiyorum. Artık videoya geçebiliriz. Öncelikle cihazlarımızı göstereyim. Bu Airstrait'imizin çantası. Bu da Airwrap'in çantası. Bir saniye göstereceğim. Şöyle ikisini şöyle çantalarda kullanıyoruz arkadaşımla. Airstrait'in kutusu zaten yok. Bilmeyenler için tekrar söylüyorum. Önceki videolarımı da izleyebilirsiniz bu arada. Airwrap'i ayrı tüm başlıklarıyla ve Airstrait'i ayrı tüm detayları incelediğimiz video var. Bugün sadece ikisinin düzlük performansını karşılayacağız. Çok uzun bir video olacağını düşünmüyorum. Onun dışında boyut olarak tabii ki de Airwrap bir tık daha büyük çünkü başlık sayısı çok daha fazla. Airwrap'in kutusu var, Airstrait'in kutusu yok. Sadece Sakura renginin kutusu var da diyebiliyorum. Yani özel seri renklerin kutusu oluyor Airstrait'in. İkisinin fiyatı tamamen aynı arkadaşlar. Onun dışında temizliği Airstrait'in bir tık daha kolay. Airstrait temizlerken bir önceki videomda göstermiştim. Temizliklerini inceleyebilirsiniz. Başlıklarını çıkartıp filtresini yıkayıp temizliyorsunuz. Airwrap'inki öyle değil. Başlıkları suda falan bekletmeniz gerekiyor. Yoksa saçınız yağlanıyor. Filtre temizliği ama birebir aynı. Kolyemi takmayı unutmuşum. Şu anda bir boşluk hissediyorum. Neyse. Onun dışında saç kurutma performanslarını sözel olarak söyleyeyim. Birazdan zaten görü- görüntüleyeceksiniz. Airwrap'in saçı hızlı kurutma başlığı var. Şu başlık. Bu başlık Airstrait'e göre oldukça daha hızlı kurutuyor saçı. Saçımın yarısını onunla yarısını onunla kurutacağım. Veya tek kurutabilirim, hani saç kurutma sadece. Onun dışında saç düzlüğü şimdiden spoiler vereyim. Airstrait'in çok çok daha iyi ama anlattığım o farkı görmenizi istiyorum. O yüzden de videoyu izlemeyeceksiniz de sona saran o saçımın son halini görün istiyorum. Onun dışında başka söyleyebileceğim şey fiyat olarak dediğim gibi bunu daha önce konuşmuştuk videolarımızda. Ee, yani şöyle düşünebilirsiniz. yirmi üç bin lira sanırım şu an Dyson'ın güncel fiyatı. yirmi üç bin liraya sadece düzleştiren Airstrait alacağıma Airwrap alırım. Saçımı maşa da yaparım, onu da yaparım, bunu da yaparım diyebilirsiniz. Ama e, arada ciddi bir düzlük kalite farkı oluyor. Eğer saçlarınızı çok günlük hayatta düz ve fönlü kullanıyorsanız Airwrap'in düzlüğü sizi memnun etmez ve büyük ihtimalle emektar düzleştiricinize geri dönmek istersiniz. Artık videoya geçelim ve bahsettiğim şeyleri ileride unuttuğum bir şey varsa orada bahsederim. Şimdi cihazlarımı aynı anda takamayacağım fişe. O yüzden önce Airwrap'le kurutacağım. Airwrap'imi aldım. Hızlı kurutma başlığımı taktım. Saçımın dibini kurutacağım.
Şu şekilde saçlarımı açıyorum. Muhteşem rengi. Dipleri <laughs> daha açık oldu. Çünkü dip boyamı gelmesini çok uzun süre, dibinizin gelmesini çok uzun süre beklerseniz boyadığınız zaman dibiniz saçınıza göre çok daha açık renkte gözle görünür oluyor. Ama çok gelmesini beklemezseniz yine açık oluyor ama gözle gözükmüyor. Neyse, oyalanmadan saçımı kurutuyorum. Bu kısımları biraz kırpabilirim çünkü depolamam yok ve saçımı nasıl kuruttuğumu önceki videolarda göstermiştim zaten. Sadece diplerimi kurutacağım. Yine size dayanamadım. Saçımın sadece burasını kuruttum. Burayı ellemedim. Burayı Airstrait'te kurutacağız. Onu da incelemenizi istiyorum. Çünkü çalıştırıyorum. Islak ayarı aldım saçım kuru olduğu için. Yine buraları birazcık gösterip kırpacağım. Evet, şimdi saçlarımın diplerini yüzde yüz, uçlarını da hafifçe kuruttum. Isı koruyucu sprey sıkmayı unutmuştum. Onu da sıktım. Şöyle ki e, ölçüm yaptığım zaman saçımın sadece bir yarısını kuruttuğum zaman Airwrap'te saç kurutmam bir buçuk dakika sürdü. Airstraight'te iki dakika beş saniye gibi bir süre sürdü. Yani saçın bir yarısında otuz saniye falan fark ediyorsa ki yani iki, yani tamamını kuruttuğunuz zaman da bir dakikaya kadar fark edecektir. Hatta saçınız daha zor kuruyan bir saçsa falan iki üç dakika kadar fark edeceğini düşünüyorum. Bazen benim saçım çok yaşsa çok zor kurutuyor çünkü Airstraight. Onun dışında şu an fişe Airstraight takılı. O yüzden Airstraight'te saçımızı yapacağız. Şöyle saçımın aslında yarısını toplamama gerek yok ama neyse biz toplayalım. Şöyle mutlaka mutlaka iki Dyson'ın içinde geçerli bu söylediğim arkadaşlar. Mutlaka saçınızı tarayıp şekillendirin. Özellikle Airwrap'te saçlarınızda kopma durumu meydana gelebilir. Şimdi Airstraight... Neyse düştüm, bir şey olmaz. Airstraight'in bu arada en sevdiğim yönü, alet fişte çalışır halde dursa bile yere koyduğunuz zaman bir beş saniye sonra susuyor. Ama Airwrap'te bu yok. Sesimi alıyorsunuzdur umarım bu arada şu an. Ee, duymuyorsanız alt yazı olarak yazarım büyük ihtimalle. Bakın şu an sustu mesela. Bu yönünü çok beğendim. Airwrap susmuyor. Yani bacaklarımın arasında tutuyorum veya masaya koyuyorum ve böyle kalıyor. Keşke o da sussa. Onun dışında artık geçiyorum. Airstraight'im şu anda ıslak saç ayarında, wet ayarında ve yüz on derece ayarında. Bu arada Airstraight'i de yüz kırk dereceye çıkarttığınız zaman hemen hemen saç kurutma süreleri aynı hani aynı düzeye ulaşabilir ama yüksek ısı mümkün oldukça saça uygulamak istemediğim için ben yüz on derecede kullanıyorum. Bir de doksan derece var sanırım. Orta iyidir. Başlıyorum. Bunun da saç şekillenmesi çok kolay. Saçınızı alıyorsunuz ve sıkıştırıyorsunuz, bu kadar.
Evet, saçımın yarısı bitti. üç buçuk dakika sürdü arkadaşlar saçımın burası. Sonlarını görmediniz çünkü depolamam doldu. Bu arada saçımdaki renk farklılıkları şaka mı? Şurası arkadaşlar dibimin gelmesini aşırı beklediğim bir dönemden kalma ve burası hep siyah oluyor. Burada da açıcılar var. O yüzden saçım şu an rengi çok komik duruyor ama neyse. Saçımın rengini incelemeye gelmedik. Şimdi Airstrait'imizi çıkartıyorum. Airwrap'ime takıyorum. Airwrap'te saçımı yaparken arkadaşlar çoğu kısmı gösteremeyebilirim. Çünkü dediğim gibi depolamam el vermiyor ve ben bunları çok detaylı gösterimlerini Dyson Airwrap videosunda anlatmıştım. O video neredeyse kırk dakikalık bir video. Orada izleyebilirsiniz. Zaten bir mantığı yok. Normal düzleştirici taraklarla tarayacağız. Özellikle bu tarak başlıklarında mutlaka ve mutlaka saçınızı şey yapın yani arkadaşlar, tarayın. Tokayı alacağıma tarağı aldım. Yoksa felaket derecede kopartıyor saçlarınızı. Bazen tarasam da kopartıyor. Çok nadir. Evet, saçımı taradım. Artık kurutuyorum. Şunu söyleyeyim. Saçlarınızı Airstraight'te de Airwrap'te de yaparken bu yöne doğru yaparsanız her zaman çok çok daha hacim olarak fark ediyor. Onun dışında saçınız tekrar yağlıymış gibi gözüküyor. Onu da söyleyeyim. Başlıyorum. Evet arkadaşlar, iki tarafı da bitirdim. Aralarındaki düzlük farkını şöyle kamerayı biraz daha yaparsam çok net görebilirsiniz. Bakın kahküllerime, katlarıma, kat olmayan saçıma. Kat olmayan saçım yine iyi bir düzlüğe sahip şu an, yakın ama Airstraight'in verdiği o düzlüğü şu an alamadık. Tabii ki bizim daha çok başlık seçeneğimiz var. Onlarla da üstünden geçeceğiz, merak etmeyin. Fön tarağı başlığıyla şimdi üstünden geçeceğiz. Ama ve lakin ben fön tarağı başlığını çok iyi kullanamıyorum. Onu söyleyeyim. Çünkü benim saçıma uygun, saçım için uygun bir başlık değil bu arkadaşlar. Bu başlık çok büyük. Eski modellerde küçükmüş ve büyütmüşler hani çok daha fazla saçı aynı anda yapabilelim diye. Bu fön tarağı kırık fön çekmek için hafif böyle o kadar okey bir saç boyutu ki ama düzleştirmek için hiç beğenmedim bu başlığı. Ben beceremiyorum. Saçım az geliyor, kısa geliyor. Uzun bir saçta çok daha etkili olacaktır. Onu söyleyeyim, yani belli ediyor kendini. Şimdi bununla bir, bir iki kat üstünden geçeceğim. Başlıyorum.
Evet, fön tarayla geçtim. Fön tarayla tam dümdüz saç yapamıyorsunuz. Çünkü saçınızı kırıyor. Hani bir şekilde tarakla falan anca yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Hayal gücüm. Şu şekilde bir düzlük elde ettik. Fön tarayla tabii ki de daha düz saçlar elde ediyorsunuz. Tarak çok fazla ısı uyguladığı için. Son çare Airstraight'e en yakın konuma getirmek için de bir de elektriklenme başlığıyla üstünden geçiyorum ben bu hani Airwrap'ı kullanırken dümdüz olması için. Şöyle ki Airstraight ile Airwrap'in arasında elektriklenmesen, elektriklenmeden dolayı dağsal bir fark var. Airstraight saçı çok elektriklendiriyor. Şu an şurada gördüğünüzden çok daha fazla. Ben bunları bir tık düzelttirmiştim. Airwrap o kadar elektriklendirmiyor ve Airwrap elektriklense de elektriklenmeye karşı başlığı var. O anlamda artı. Elektriklenme benim için çok önemli bir kriter değil ama sizin için önemliyse e, yani size bayağı fark yaratacaktır. Şimdi benim saçım çok düz olduğu için bazı şeyleri benim saçımda algılamak çok önemli değil. Çünkü imkansızı başarmıyor. Zaten düz olan bir şey yapıyor. Ama böyle şeyleri değerlendirirken mesela kıvırcık saçta ne kadar iyi düzleştiriyor değerlendirmek daha önemli. Bunun için de kıvırcık saçlı arkadaşımda e, şey yaptım. Airstraight'de kullandığımız bir shorts hazırladım. Onu da kanalımda bulabilirsiniz. Airwrap'ı onda deneyimlemedim. Yalan yok çünkü vaktimiz yok. Mezun oluyor ama Airstraight'i denedim ve bayağı fönlüymüş gibi duruyor. Airwrap o kadar düzleştirmiyor. Hani anca bu üç aşamayı yaparsanız, ama üç aşamaya da uğraşmak istemeyebilirsiniz. Çünkü süre iki katına çıkıyor teknik olarak. Her başlığa neredeyse iki dakika harcadım saçımın yarısını baza alırsak. Öteki yarıları da eklesem demek ki her başlığa üç dört dakika kullanıyorum. Neyse, ben elektriklenme başlığını kullanacağım. Şu şekilde bunu ittirip saçıma yapıştırıyorum. Ve evet arkadaşlar, saçımızın son hali artık hazır. Airwrap'le yapabildiğim saç burada, Airstraight'le yapabildiğim saç burada. Bu şekilde farkları yakına göstereceğim. Şöyle bir düzlük farkı var. Şuralardan bu arada Airstraight'in de üstünden e, sıcak moda alıp boost ısısını alıp geçtiğiniz zaman buralarda daha presli bir hale geçiyor. Onu da yaparız şimdi. Zaten saçımın burasından da Airstraight'te geçeceğim birazdan. Saçlarımızın farkı bu şekilde. Arkaya alsam daha iyi belli olur mu diye düşünüyorum ama bir deneyelim. Olmazsa olmaz. Saçımın uçları gözüküyor mu? Saçımın önlerinde daha çok fark ediliyordu sanki ama saçlarım bu şekilde. Hem bu şekilde saçımdaki boyanın rengine de bakabilirim ama çok kötü olduğunu görebiliyorum şimdiden. Neyse, sağlık olsun. Saç boyamı soran olursa palette e, mor kutu yoğun renkler serisi yedi yetmiş yedi. Onun dışında şimdi iki dakika videoyu durduracağım. Bir derse girmem lazım. Sonra gelip video ile ilgili kapanışları vesaire şeyleri yapacağız. Ben geldim. Şimdi Airstraight'i açtım. Kuru moda aldım saçımı. Sıcaklığını boost ayarına aldım. Üstünden geçeceğim.
Tekrardan aradaki düzlük farkını görmenizi istiyorum ve parlaklık farkını. Bu şekilde. Şimdi buranın üstünden de Airstrait'e geçmek istiyorum izninizle. Evet arkadaşlar, bu tarafın da üstünden Airstrait'te geçtim. Söylemeyi unuttum size, bu tarafın üstünden o sıcak hani kuru modda boost'la geçtikten sonra bir de soğuk havayla geçtim. Buradan geçmedim. Şimdi oradan da bir hızlıca geçeceğim. Hani birer tur. Evet, bu kadardı. Airstrait'te yaptığımız muhteşem saçlar bu kadar. Şimdi tabii ki de genel olarak videoda arada bir dersi kontrol ediyorum ama kusura bakmayın. Genel olarak Airwrap ile ilgili söyleyeceğimiz şeyler bu kadardı. Airstraight ile ilgili şeyler de bu kadardı. Airstraight'in çok daha iyi bir düzlük verdiğini gördünüz. Ama Airstraight'in de yapamayacağı şeyler var. Ne olduğunu hemen size göstereceğim. Hemen bir durduruyorum. Evet arkadaşlar, yapıyorum. Airstraight'te de bunu yapamazsınız işte. Evet, Airstraight'te de böyle hacimli perçemler yapamazsınız arkadaşlar. Ben şu an sadece bunu otuz saniyede yaptım. Normalde ben bunu bir, bir dakika veya saçımı birazcık ıslatıp yaptığım zaman, bir de hatta üstüne soğuk modu alıp bekletirseniz orada gün boyu kalıcı hacimli kerkiler oluyor. Şu an ben yapamadım. Videoyu durdurduktan sonra bir kere daha yapıp size ne demek istediğimi anlatacağım. Yani ben hatta bir yapıp geliyorum. Sonra konuşup kapatalım direkt videoyu. Arkadaşlar saçımı hayvan gibi saç kremi sürdüğüm için büyük ihtimalle saçım şekil almıyor. Sinirleneceğim. Ama şu öndeki hacimi gördünüz. Normalde tam şöyle kuaförlerin fönü çektiği gibi şöyle bir kahkül oluyor arkadaşlar. Ve bunu bir dakikadan kısa sürede yapabiliyorsunuz. Ama video çekiyorum ya, inat ya, olmayacak. Neyse, en azından öne hacim verdiğini gördünüz. Airstraight'te çok hafif bir hacim verebiliyorsunuz ama asla Airwrap gibi hacim veremiyorsunuz. Şimdi tekrar söz konusu olan şeye gelelim. Airstraight mi alayım, Airwrap mi alayım? Arkadaşlar günlük hayatta böyle dümdüz saçlar istiyorsanız tartışmasız Airstraight alın. Airwrap'in sizi ne kadar memnun edebileceğini gördünüz saçımda. Ha, tavsiye ederim ki kıvırcık saçlıysanız kıvırcık saçlı influencerları inceleyerek alırsınız. Belki kıvırcık saçta hani bazen zoru başarmak daha kolaydır ya saç ürünlerinde. Hani tarak mesela, fön tarağı daha iyi kavrar gür saçı falan fistan diye. Hani belki onların saçında çok daha iyi düzlük veriyordur. Onları takip etmenizi öneririm. Onun dışında saçım şekil almıyor diyenler. Yani mesela Video çekiyorum yani. Depolamam doldu, alarmım çaldı, şarjım bitti. Her şey geldi şu videoyu çekerken başıma. Neyse sakiniz, don't panic. Eğer ki benim gibi saçınız kolay şekil alan bir insan değilseniz, benim saçım maşa tutmuyor asla bu arada. Saçımı boyatınca yine bir tık tutar bir hale geldi ama saçım benim boya tutmaz. Pırasa gibi düz saçlarım vardır ama bunu köpükle üç dört güne kadar kalıcı dalgalar elde edebiliyorum. Şakasız. Yani ve Dyson'a yaptığınız dalgalar o kadar böyle kendiniz şampuan reklamında dalgalarmış gibi dalga yapabiliyorsunuz ki. O yüzden eğer saçınız günlük hayatta hani dümdüz saç kullanıyorsanız, sadece dalgalı saç yapmıyorsanız Airstraight almanızı tavsiye ederim. Ama yok, ben arada bir dalgalı yapıyorum. Saçım da o kadar fönlüymüş gibi durmasına gerek yok. Eğer, eğer öyle bir şey istersem uğraşırım ben diyorsanız tartışmasız Airwrap almanızı <laughs> öneririm. Yine alarmım çaldı. Özür diliyorum. Ee, onun dışında başka söyleyecek bir şeyim yok. İkisinin arasındaki farklarda bir şey söyledim mi? Söyledim ama unuttuğum bir şey var mı? Yok. Evet, artık videoyu kapatabiliriz. Ve evet, bir videonun daha sonuna geldik sizlerle birlikte. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Airstraight ve Airwrap ile ilgili büyük ihtimalle son videom bu. Airstraight'te olduğu kesin de Airwrap ile ilgili belki birkaç yıl sonra falan fistan video atabiliriz. Ha, onun dışında şunu da söyleyeyim. Ay, çok önemli bir şey unuttum. Airwrap'in, yani Dyson'ın yeni bir serisi çıktı arkadaşlar. Airwrap Coanda iki X diye. iki X'i kesin olmayabilir. Neyse. Bu bizim Airwrap'imiz gibi çok başlıklı ama içinde Airstraight başlığı var arkadaşlar. Yani Airstraight işlevi gören bir başlık var. Eğer ikisi arasında kararsız kalıyorsanız ve şu an acil Dyson'ınız lazım değilse Türkiye'ye gelmesini bekleyebilirsiniz. Çünkü ben şu an öyle bir şey olsa koşarak alırım yani. Bunu Dyson niye yaptı anlamadım. Airstraight'in topuğuna sıktılar gibi bir şey oldu bu arada ama yani incelemelerini yaptım, çok güzel. Ama şunu da söyleyeyim, şu an benim gibi aktif Dyson kullanıcısıysanız sanırım onların başlık giriş yerleri farklıymış. Yani Airstraight başlığını alıp bizim Airwrap'imize takamıyoruz. Hani acelesi yoksa, ama şöyle diyeyim, bir yıldan önce geleceğini düşünmüyorum. Çünkü şu an sadece aktif olarak Japonya'da var. Hani bir yıl kadar falan sonra Dyson almayı düşünüyorsanız Coanda serisini beklemenizi tavsiye ederim. Çünkü ikisi bir arada paket. Bu videoların hepsini çöpe atacak bir ürün diyebilirim. İşte artık videoyu kapatabiliriz. Ee, sorularınız olursa yorumlarda cevaplarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.